Telif yememek için şöyle bir müzik buldum. Bunu açacağım. Ne zaman müzik yapmayı öğrenirsem artık o zaman kendi müziklerimi yapabilirim. Ama telif yememek için bunu açacağım.
Hamdullah. on iki tane katil, on iki tane ölü, yedi tane yaralı. Seri katil. Sinem kötü karakter. Hamdullah'ın eski kocası. dokuz tane ölü, yedi tane bay baygın. Seri katil.
Harun. İyi karakter. Psikopat sayılabilir ama çok
Ne olur abim, Allah tuttuğunu altın etsin.
Ne oluyor lan?
Mermilerim var, mermilerim var.
Sıkmıyor lan bu.
Tanesi iki liradan mermilerim var abi.
Mermi mi satıyoruz?
Evet abi.
Bana bir tane mermi verebilir misin?
Al abi. yüz yirmi lira abi, hepsini al abi.
Kardeş. Al bakalım. iki yüz lira olsun.
Ama abi bu çok pahalı abi.
Yok yok. Hatta üç yüz lira vereyim ben sana.
Abi. Abi bu çok pahalı abi.
Yok yok hatta dört beş yüz beş yüz.
Abi çok pahalı abi. Abi çok pahalı.
Malum bayram harçlığım olsun. Yok lan. Bahşiş budur hadi.
Ver elini öpeyim abi.
Yok yok kardeşim.
Abi ver elini öpeyim abi.
Yok yok kardeşim. Yok yok Türk harcımız olmaz.
Teşekkürler abi. Teşekkürler abi. Salak.
Şu mermileri koyalım. Sonra da deneriz. Başka mermi satıcısı yoktu. Bir deneyeyim bari. Çalışıyor.
Olmaz ya. Bir tane kız bir tane adama mermi aldırmış. Şimdi üç yüz lira. dört yüz lira. Böyle şey olmam lazım.
Bu iş benlik.
Ya.
Mermi
İyi. Sana çok komikmiş. Ciddiye al kendini. Sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Kenan diye bir var. Onu soyalım mı? Öldürelim mi hatta?
Karşılığında alacağım şey ne olacak?
bin beş yüz lira.
<laughs> bin beş yüz lira bir şey mi? Ben onun beş yüz lirasını daha aldığım mermiciye verdim.
Arttırıyorum lan. Arttırıyorum lan. iki bin lira.
Hmm, fena para değil. Ama ben daha önce milyonlar kazandım. Biraz az geldi.
Senin bana borcun var.
Ha, o da doğru. O zaman tamamdır bu iş. Kardeş, bunu öldüreceğiz. Ne yaptılar bunu öldüreceğiz.
Oğlum bedavadan adam işte, bu zengin aslında, böyle sakat olduğuna bakma, bunun villaları var on beş tane. on bir tane resmen villası var. Öldür.
Ölüm zamanım geldi.
Sonunda çıkar paraları, çıkar. Para çantasıyla gez geziyormuş gerizekalı. Bununla artık yaparız bir şeyler.
Yani.
Kilere kapatalım bunu. Ölmüş olabilir mi ya?
Kardeşim güzel para kazandık.
Girer şurası.
Evet. Burası da. Ah. Baklava.
Daha önce beş ceset burada sürüldü.
İyiymiş. Doğada birilerinden biri oldu. Okey gel. İki, iki sepet para taşıyor gerizekalı yanında. Tabii soyulur.
Yani ben babam.
Gel. Aha bu, bu işte bitirdik. Gel ya bir tane daha mı öldürelim? Onun bir sürü ailesi vardır. Onlar da mal gibi gel.
O adamı öldürmek bu kadar kolay mı sandınız lan?
Onu...
Kaçın şimdi. Sizin işiniz bitti oğlum.
Ha?
Kaçıyorsunuz.
Kardeşim kaçmamız lazım.
Kaç.
Kaçmayın.
Kaç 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 kaç. Yanlış adam. Aa,
Ya ben de gitmeyin. Gitmeyin lan. Gitmeyin. Vuramadım.
Vermiyorum. Kaçmayın lan.
Hadi sence bunda bir şey olmaz. Ah. Ah. Hayır. Ah.
Beni öldürmek o kadar kolay değil.
Ah.
Ne yapıyorsunuz?
O zaman, o zaman, o zaman bunu aa.
Komiser öldürdünüz.
Ya bunu da taşıyalım içlere.
Bunu taşıyamayız, bu polis.
Bir şey olmaz ya.
Tamam kardeşim.
Ah, çok ağırmış. Ah, ah,
Aç. Aç.
ah.
Gir.
Koş.
Allah.
Aa, diğeri de.
Beni öldü mü sandınız? Benim işim bitmedi. Sizin ağzınıza edeceğim. Öncelikle burada adam öldürebileceğim bir şey var mı diye bakayım. Ha şu olur, tamam. Gidiyorum. Gizli şuraya açayım.
Nerede bu ya?
Beni kaçırmak o kadar kolay mı sandın?
Aa, aa, aa.
Başlat.
Oh, oh.
Abinin yerini söyle.
Söylemem.
Ölüm içindesin, söylemen gerekiyor. Eğer söylersen sana bir şey olmayacak.
İç.
Söyle lan. Söyle. Hayır, içinden söyle. Söyle.
Yalan mı söylesem acaba ya? Yalan söyleyeyim, evet, en iyisi.
Söylesene.
Tamam tamam. Samsun A beş Yaprak Sokağı.
Tamam. Yaralısın, hastaneye git. <laughs> Ben sözümü tutarım. Hmm. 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 Samsun buradan gitmiyor mu ya Samsun'a? Buradan gidiyordu değil mi? Bunların her zamanki yeri tabii ki de buradadır.
Olmuştu baş.
Aa, burada yok.
Mutfağa girelim.
Burada yok. Acaba nerede? Ulan al. Bir kere daha sıkayım. Hastanede görüşürüz. Nerede acaba? Bakalım. Burada görünmüyor. Şuraya da bakalım. Ama buldum sanki.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır lan. Senin işin bitti. Aa, mermi tutukluk yaptı. İki dakika bekle dostum.
Mal mısın lan sen?
Aa, ne yapıyorsun? Hayır.
Ver lan şunu.
Çekilin.
Mermim bitti.
Bekle. Taş kağıt makas oynayalım.
Nedenmiş o?
Güzel. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Silahını etkisiz hale. Silahının mermi çok biliyorum. Dön arkana. Yaslan. Yaslan lan duvara.
Ama senin...
Silahını yere koy. Silahın olduğunu biliyorum. Silahını yere koy.
Ama o seninki. Bu da benimki.
Öldürürüm. Silahının olduğunu biliyorum. Yere koy silahını. Silahını yere at.
Tamam. Sakin ol.
At yere silahını. Silahını yere koy. Eğer ki teslim olursa hiçbir şey olmayacak. Silahını, silahını etkisiz hale getirdim.
Hayır.
Silahını çıkarttım. Yere koy silahını. Mermisini alalım. Ver şu silahının mermisini. İçinde mermi yok. Gerizekalı lan. Ne buraya gidiyor? Silahı alalım. At şunu cebe.
O benim silahım değildi. Benim bir sürü yedek silahım var.
Ellerini kelepçeledim artık.
Hayır.
Açacağım. Aç kapıyı.
Kendini çok güçlü sanıyorsun ama sıkıyorsa beni şu camdan at.
Çok güçlüyüm lan zaten.
Sıkıyorsa beni şu camdan at hadi.
Yürü lan.
Duyuyor musun?
Artık yapma, yürü. Yürü.
Yemezse.
Geç lan, seni buraya kilitliyorum. Kendi mekanınıza kilitliyorum lan seni. Geç.
Kardeşim beni kurtaracak.
Kardeşin seni kurtarır kurtarmasa da. Kardeşin hastanede. Cezam bittiği gün gelirim. Sakın kaçmaya çalışma. Hemen bulurum.
Ben de... Ah, sen kendini zeki zanneden. Ben her zaman yedek silah taşıyorum yanımda. Her zaman. Bunu yapayım mı aç?
İyi karakter. Bravo. Bir tane hırsız, bir tane alt kamera arkası olarak koyarsın. Kamera arkası. Hemen ben videoyu durdurmuş muydum?
Bir tane hırsız, bir tane evet durdurmuştun.
Ben videoyu durdurmuş muydum?
Çektim, başladım. Mermi aldım. <laughs> Mermi aldım. <laughs> Ne diyor?
Ne oluyor?
Ver şunu ben de bir deneyeyim.
Lan dur, sıkmamıştım, sıkmamıştım. Oğlum var mı onun içinde?
Yok yok.
Emin misin? Sen kendine ne zannediyorsun A J? Benim her zaman yedek silahım vardır. İki ay sonra.
Bölüm sonu.
Dur, bölüm sonunda özel bekle.
Bölüm sonuna özel.
Sekizde dolu. Bölüm sonu özel arkadaşlar.
Ben de atayım mı bir kere?
Herkes atacak.
Herkes atsın. O zaman balkona çıkalım, hadi gelin.
Sekiz.
Gerçi evde de sıktık. Evde sıkmadık değil. Filmimizi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, şöyle bir Eymen Bey'i çekelim.
Daha çok bölümü gelir de.
Gelir.
Gelir.
Daha çok yorum gelir.
Ama biz yani ayrı.
Eymen Bey sizdeyiz.
İlk olarak silahımızı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Biz bunu bakkal gibi bir yerden aldık.
<laughs> Bakkal market.
<laughs>
Evet, ateş ediyorum.
Evet.
Bu kadar.
Bir tane daha sık. Tamam.
Bu kadar.
Şimdi ben de.
O duman iyi çıktı.
Al be. Hepimiz iki tane sıkalım. üç, iki, bir, bir. Son. Uu, sıra bende.
İyi çıktı.
Çekin arkadaşlar.
Şöyle.
Ben silahşör Berkay. Silah tanıtmak isterim. Silahın burada bir tane fener tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar.
Tabii ben ama bu
Kodu sekiz yüz seksen sekiz. El hassasiyeti aşırı iyi sarıyor. Ateş ettirmeyen şey var burada. Ama ateş edebilirsiniz böyle çok bastırırsanız. Mesela şöyle. Etmiyormuş demek ki. Şimdi sıkıyorum.
<laughs> zehirlendik.
Kalan iki tanesi de dolu.
Sıkın lan.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da size özel size sıkıyor.
Evet.
Şaka şaka. Size sıkıyormuş gibi yapacağız ama. Şöyle tutalım. Berkay tut şöyle.
Dur telefon tutalım.
O sırada telefona gelir.
Ama dikkat et. Lan dikkat et, telefona gelir.
Oğlum hayır.
Lan oğlum beni vuracaksın. Ya sık sen şöyle havaya.
Arkadaşlar bölüm sonu özel. Lan.
Evet arkadaşlar, mermi bitti.
İnşallah koy.
Görüşürüz, hadi bay bay.